De. Dede. De başlaydı. Dede. De ne ya? De. De ne de?
Arkadaşlar abim ne?
Gerçi bugün abim yok. Tek benim.
Bugün abim ne?
Abim yok. Ben arkadaşlar bugün abim yok. Tek benim.
Arkadaşlar bugün abim yok, tek benim.
Ne diyorsun ya sen? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte... Neresini anlamıyorum ben? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz kardeşim?
Red Boy.
Red Ball 4 oynuyoruz. Evet. Geçen de oyman derinliklerinde kaymıştık. İzin ver. Ya her gün buradan başlatıyor ya arkadaşlar yani. Ha 16'daydık.
Nerede buradan başlıyor?
Evet. 17, 16'da mıydık 17'de? Galiba 17 kaymıştık. Evet 17 kaymıştık. Evet. Devam ediyoruz. O ses neydi?
Tamirat yapıyor.
O ses ne ya?
Aa, abi!
O ne?
Bak!
O ne ya?
Abi buna bak!
Dur dur dur.
Abi bak buna. Bak.
Oha o ne?
Koş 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 koş. Zıpla zıpla.
Bu arada arkadaşlar yine yıldızları unutmuyoruz da ve yandan bakıyoruz yine değil mi kardeşim?
Evet abi, arkadan öldün.
Sevgili Faruk'umuz yine iş başında. Evet abicim, sevgili Faruk iş başında. Arkadaşlar bugün yani reklam çıkacak %100. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz bunu akşam göreceksiniz. Ama biz akşamüstü atıyoruz. Siz akşam 21'de göreceksiniz. Azerbaycan'da da arkadaşlar 22'de göreceksiniz Azerbaycan'da oyanlar. Aa!
Bir şey var Azerbaycan'da.
Ne diyorsun? Ben ha unutmuşum.
Ha unutmuşum, Türkiye'de. Unutmuşum eski yiyor.
Oo! Aa, aa,
Azerbaycan'dan gelmiş. Çok iyi.
Evet arkadaşlar, geri sardık gördüğünüz gibi. Nasıl? Ay! Hayır! Hayır! Yoksa onu mu getireceğiz? Hayır! Hayır! Oo!
Yaptık Ya.
Evet.
Ben de oynayabilir miyim?
Evet.
Neden?
Kaplumbağa dedem.
Ne?
Oy!
Oradan oynayabiliyorduk.
Ona gelme. O gelmeden yaptık.
Arkadaşlar doktor geldi ya bu arada.
Ay düştük. Düştük.
Arkadaşlar doktor geldi, sancağımızı götürdü.
Aa, checkpoint demiş yapma. Bizim sancağımız var. Yapma. O Nisa'ya. Aa, eskiden vardı değil mi?
Neyse ya. Bakıyorduk biz.
Aa, bu yıldız. O yıldızını unuttuk. Duy duy duy.
Küçükten bakıyorduk.
O yıldızsız olmaz.
Değil mi abi?
Yüz.
Küçükten bakıyorduk.
Hemen arkadaşlar biz hemen oraya gelip yüz göstereyim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, yüzümüzü görüyor musunuz bize?
Merhaba arkadaşlar, sizi seviyorum.
Arkadaşlar burada evin adı değişti artık.
Ne?
3 yük ekip. 3 yük. O 3 tane değil yani. Doğru değil mi mesela bak.
Üç ekipler.
Hop.
Değil mi abi? Üç ekip onlar.
Devletlerine bakıyorsun arkadaşlar yani. Bakayım. Vay.
Bilgisayardan oynuyoruz.
Evet. Bilgisayardan oynuyoruz. Telefondan oynuyoruz, oradan bakıyoruz.
Bilgisayardan bakıyorsunuz bize.
Ay. Ya ben buna bakayım bilmiyorum, çok güzel. Telefona bakayım çünkü devekana bakınca çok duyamadım yani. Çünkü ona dokunuyorsun, dokunamıyorsun.
Abi bir beni göster ya. Arkadaşlar.
Kardeşime bakayım. To see my kind.
Göster beni burada. Arkadaşlar bakın hangi kıyafeti giydim. Bu benim şortum. Kuyupum benim.
Tamam.
Canım kuyupum.
Ya yakıyam. Arkadaşlar yakıyam oldu. Galiba yakıyam gelecek.
Canım kuyupum.
Aa, yakıyam göstermedi.
Aa, yeni gelmiş.
Cidden ya. Oy. Oy. Ah be.
Yeni gelmiş ya.
Yani iyi geldik.
Sıfır sıfır. Abi onu sür.
Attık.
Oy. Abi onu nasıl çıkartacağım?
Ah. Hop. Arkadaşlar bu arada bu iki bölüm iki bölüm. İki bölüm iki bölüm. İki bölüm iki bölüm. İki bölüm iki. Ha.
Arkadaşlar Red Ball 4 oynuyoruz.
Arkadaşlar bu arada 7 boy 4 o 7 boy 4 bitince hiçbir yere kaybolmayın.
Evet.
Çünkü 7 boy 3 4'ten sonra 7 boy 3 olacak, değil mi?
Evet.
7 boy 3'te eğlenceli değil mi?
Hiç ilerletmiyor.
Dur. Arkadaşlar bir geliyor sandım, pardon pardon. Ha, abi. Yahım ya.
Abi.
Arkadaşlar eğer 13. bölüm çok güzeldi değil mi yani? Artık arkadaşlar 14. bölümden üçlük ekip. Gitme. Tamam arkadaşlar. Kapıyı kapa. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakayım. Ha oradaydık. Oh. Be. Hay. Nasıl olacak var? Evet yanımız yok arkadaşlar. Evet. Su içip geliyorum arkadaşlar. Hay. Allah'ım ya. Evet öldürdük. Hadi. Herkes bir gidip geliyor. Ben de bir gelip kapatıyorum ya. Arkadaşlar peki çok yakında otogay otobüsü gibi bir video çekeceğiz. Hadi yıldızsız kabul etmiyorum arkadaşlar ben. Yıldızsız kabul etmiyorum. Yıldız. O yıldız gel. Ha tuttum. Ha tuttum. Ha tuttum. Tuttum. Şimdi arkadaşlar gidelim gidelim gidelim. Arkadaşlar bu arada 17'den 28'e kadar ya da 27 mi olsun? 27 mi olsun 28? Hayır yıldızsız tabii yok. Aç. Evet çok mükemmel. Uuu, bitti bitti. Baş bitti bu. Oy oy yaptık. Uy abi. Ya bunların kıyayı buydu ya. Yedi bunun kıyayı buydu. Evet. Ya yakayım. Hop. Geldik. Ya ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ninja mı yaptı? Ne yaptı Ninja? Heh, evet. Arkadaşlar kafam Ege'ye karıştı, o yüzden bugün ya, dün size short video atmak istedim ama kafam Ege'ye karıştı. O yüzden atamadım. Bugün atacağım. Bak bugün söz veriyorum atacağım. Bu akşam atacağım. Söz veriyorum bu akşam atacağım. Yine Mete'yi. Mete'den başka hiçbir şey bilmiyorum. Mete'den başka hiçbir kanala bakmıyorum. Ben sadece Mete. Hop hop hop.
Muah, muah, muah. 23'e geldik ya. 23'te durayım mı? Ha, 24'te durarız. Hadi hadi bakalım. Size acıdım, 24'te durarız. Çabuk çabuk çabuk. Hadi hadi hadi. Oy. Hayır. Abi ya. Geçeyim desem olmaz. Ne yapacağım bunu? Bekleyeceğiz artık ya. Ne yapayım Hasan? Hasan ailesi ise Hasan bu ekip her zaman bekler. Evet. Evet. Hop. Bir daha, bir daha, bir daha. No, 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 no. Son anda. Ay. Oh. Ya ne vuruyorsun? Kafana sıçayım seni. Uy. Teşekkür ederim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz ağladım gibi. Evet. Bir önce biraz ağladım. Evet. Abi. Allah'ım. Heh. Bu beni sinir ediyor. Abi. Hay hay hay. Mükemmel. İşte. Bir tane bir tane. Aha. Oy, abi. Nasıldı ya? Ya reklam gelecek %100. Duy duy duy. Bitiyor. Arkadaşlar. Ormanın derinlikleri bugün de 3 bölüm olacak. Her neyse, bugün 23'e kadar oynadık. Bugün 17'den 23'e kadar oynadık. Bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ya, ya. Nasıl kapatılıyordu ya?